Merhaba arkadaşlar. Yağız Tube'ye hoş geldiniz. Biz bugün Yağız'la birlikte kaydıraktan araba kaydıracağız. Başlayabilirsin oğlum.
Ben annesini derim.
Evet.
Tamam dedi anne.
Evet. Devam et. 3 tane gönderdin. Oo, dördüncü araba kaydı. Sarı taksi de geldi. Devam et. Büyük bir minibüs.
Yok o hırsız polisi.
Tır geliyor. ATV. ATV de geldi. O kamyon. Mavi kamyon. Çöp arabası.
Yine beraber sıyayı çok severim.
Evet. Bir tane mavi taksi. Uçak. Pilotu da var. Uçarak geldi.
Uçak uçtu daldı.
Evet. O da bir tır. Üstü kapalı tır. O ne? Hot Wheels geliyor.
Uzun.
Hadi devam et.
Bu ne?
Sarı araba. Çöp kamyonu. Kırmızı çöp kamyonu bu da.
İki tane hamuru koymuşlar dükkanda.
Evet.
Bırak hemen.
Taksi, sarı taksi. Kaykaylar geliyor. Oo, çok. Biri de ters geldi.
Ters geldi.
Evet.
Evet, hangisi?
Kırmızı taksi.
Bu araba taksi değil.
Evet, kırmızı araba. Orada kaldı. Bir tane daha.
Yok, bunu ağzım atıyorum.
O hızlı gelemedi. Oo, çok güzel.
Evet. Deli deli tarıyor.
O ne?
Köpek.
Traktör.
Evet.
Geri geri geliyor hem de. Hadi.
Ama bunun etrafı bu ya.
Evet, ön tarafı orası. Ay geri. Aa, çok güzel geldi.
Başladı kaydı.
Evet. Sarı. Aa, bu gri araba.
Küçük.
Küçük gri araba.
Evet. Aa, yetişti.
Evet, işte.
Hadi burası yarısımız.
Şimdi ne geliyor?
Bu siyah araba.
Evet. At bakayım gelsin. Kaysın. Çok güzel kaydı bu.
Aa!
Sarı araba. Ne kadar çok sarı araba var ya. Gönder. O takla attı.
Aa, oldu.
Evet. Şimdi ne geliyor?
Uçan araba bu. Uçan araba.
Vay.
Uçtu zaten.
Evet, hem de takla attı. Yerde döndü.
Evet. Kasa.
Evet.
O kasa arabaymış.
Evet, hadi bir tane daha gönder, kaydır. Turuncu.
Bu dedi araba uçuyor. O dedi uçan araba.
O da uçtu be. Evet, geri geri uçan araba o. Gönder bakalım minik bir sarı araba.
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Minik bir sarı araba. O aslında kepçesi de vardı ama kepçesi düşmüş. Hadi gönder bakayım gelsin. Ay çok kibar kaydı bu. Bu ne? Bu galiba bir mikser arabası, iş makinesi.
Evet.
Geliyor. Büyük iş makinesi kamyonu.
Wow. Bir
O da onun arkadaşı kamyon. Aa, kamyon yerini taksiyle değiştirdi. Gönder.
Yok, bu taksi değil.
Evet.
Bir şeyler kaşıma arabası.
Araba. Ha tamam, araba. Sarı olduğu için taksi demiştim ama araba gönderebilirsin.
Elebe arabası. Uçan araba.
Evet.
Bu üstüne al.
Evet bu.
Şu araba buraya çizeyim. Yok, şu ne?
O kırmızı bir araba.
Ayazıda duman kaldı. 4 tane.
Evet, 4 tane. Gidiyor. Kapakları bile açıldı düşünce.
Evet.
Kaykay geliyor. Uçan kaykay. O bir uçan kaykay.
Bu bitti.
O bitti, evet. O da küçük bir kamyon. O da uçan kamyon.
Bir dakika bu.
Evet, güzel kaydı. O da şapkalı bir araba.
Bak, uçak, uçak.
Bu aynı Tayo gibi. Tayo, şapkalı Tayo.
Tayo, Tayo, bu Tayo.
Kaydır.
Wow.
Kaydır.
Bep. Desene.
Sarı kamyon geliyor. Kasası da gri. O da uçtu. Evet.
Anne, hayır.
En sonunda Yağız kaydı. Hop, kaydı. Bunlar da kayan arabalarımız. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.